Ajans dokuzda ikinci bölümdeyiz. İkinci bölümde tabii ki Kocaeli T V nokta com nokta tr ile başlıyoruz. Canavar gibi ekibimiz sizler için anlık haberleri anında güncelliyor. Ama ben demiştim lafını esasında çok fazla sevmiyorum.
İzmit ilçesinde kamyon ve iki otomobilin karıştığı kazada adeta can pazarı yaşandı ve de ne yazık ki kazadan acı haber geldi. on beş yaşındaki Miray Kaya ve altı yaşındaki Elif hayatlarını kaybetti.
Feci kazada acı haber geldi. on beş yaşındaki Miray hayatını kaybetti. Bakın dünkü Ajans dokuzda dedim ki bakın Sepetçi, TOKİ yolu, özellikle Kandıra yolundan giriş acilen yapılması gerekiyor. yirmi beş metrelik yolun acilen yapılması gerekiyor. Buradan hem Kocaeli Büyükşehir Belediye'mize, yani karayollarını söylemiyorum zaten. Çünkü karayollarının işini büyükşehir olmasa Allah yandık yani. Kocaeli'nin en fazla, yani Türkiye'nin en fazla vergi veren ilinin noktasında karayolları hep sınıfta kalıyor. İyi ki Büyükşehir Belediye'miz var bu noktada. Sepetçi köyünde bir de mıcır ocağı var. Ve biliyorsunuz bu deniz temizleme çalışmalarında hem mıcır çekiliyor oradan, bakın hem mıcır kamyonları hem de o denizdeki kurutulan malzemeler bu ocağa taşınıyor. Acilen Sepetçi, TOKİ'nin olduğu bölgeye, işte o Kandıra yolundan giriş istikametine itibaren yirmi beş metrelik hatta otuz metrelik bir yolun acilen yapılması gerekiyor. İşte kamyonlar zaten denetim orada jandarmada. Jandarma trafikte buradan göreve çağırıyorum. Ciddi manada orada tonaj denetimi yapsınlar. Çok fazla aşırı yükle yüklüyorlar. İşte kazada da gencecik bir kızımız hayatını kaybetti. Ateş düştüğü yeri yaktı. Ama dün Ajans dokuzda, yani on yedi Temmuz Çarşamba günü Ajans dokuzda ben böylesi bir kaza olacağını tarihe not düşmek adına söylemiştim.
Kaza yaşanmadan önce sunucumuz Çetin Gürol Ajans dokuz programında Kandıra yolundaki tehlikenin altını çizmiş, alınması gereken tedbirler konusunda yetkililere seslenmişti.
İşte yetkilileri bir de Sepetçi'de, işte Sepetçi'den biliyorsunuz taş ocağından malzeme çekiliyor. Orada da ciddi manada yol sıkıntısı var. Artık sosyal yaşam artmaya başladı. Bu manada yetkililerin o bölgedeki kamyon trafiğini de gözaltına alması gerekiyor ve alternatif yolun bir an önce yapılması gerekiyor. Yani iki bin konut yapıldıktan sonra oraya bir yol çalışması yaparsak geç olmuş olabilir.